Öğretmen yanında neden kocaman bir baston getirmiş ki? Bir terbiyesizlik mi ettim size? Bunu biliyordum. Okuma yazma öğrenmek amma da zormuş.
Hayır, terbiyesizlik etmedin. Ve dürüst olmana sevindim doğrusu. Gel, otur. Biraz ders yapalım.
Hmm, ne kadar da iyi biri. Bu öğretmen çok iyi birine benziyor. Avukat Bey Bondita'yı doğru kişiye emanet etmiş. <laughs>
Anirudh,
Mini, Mini. Bak yanındayım. Kendine gelmene sevindim. Şimdi, şimdi nasılsın peki? Başın ağrıyordur kesin. Mini, iyi misin? Mini lütfen. Ah. Mini, iç şunu. Biraz süt iç. İyileşirsin. Hadi iç şunu. Rica ediyorum. Hadi. Unuttun mu? Kuyunun orada düşüp bayıldın. Kendinden geçtin. Bir şey hatırlıyor musun? Neden bayıldığını, neler olduğunu.
doğrusu ne olduğunu hiç bilmiyorum. Başta her şey bulanık bir hal aldı. Sonra bir anda gözlerim kararmaya başladı. Neler oldu hiç bilmiyorum. Sen beni merak etme. Lütfen eve git. Olur mu?
Mini.
Bugün Bondita'nın ilk dersi yok muydu? Onun yanında olmalısın.
Başlamadan önce kitabı alnına değdirmelisin. Ancak kitaplara saygı duyarsan bir şeyler öğrenebilirsin ki birçok şey öğreneceksin.
वस्त्रावृता या वीणा वरदण्डमण्डितकरा या श्वेतपद्मासना।
Şöyle, alnına değdir. Sıra sende. Benim yaptığımı yap.
Buğday öğütmekten ellerim acıyor.
Şimdi alfabenin ilk harfiyle başlayalım, tamam mı? A harfi. Bu gördüğün A harfi. Anladın mı? Şimdi sıra sende. Benim gibi yaz. Al bakalım. Buyur. Sakin ol, sakin ol. Aa, evet. Sakin olup dikkatli yazmalısın. Çünkü hatalara tahammülüm yoktur. Hı? Yaz hadi.
Anirudh nerede acaba? Burada olsaydı hemen yardımıma koşardı.
Doğru diyorsun. Öğretmen çoktan gelmiştir. Şimdi hızlı bir şekilde gidip gelirim. Son.
Ah!
Mini ne oldu?
Bilmiyorum, çok kötü ağrıyor.
Sakin ol. Sakin, sakin ol, tamam. Yanındayım ben.
Zavallı Anirudh. Beni bu halde bırakıp Bondita'nın yanına nasıl gidecek ki? Artık anla şunu Anirudh. Bundan böyle bütün yollar seni sadece bana getirecek, Bondita'ya değil. Attığın her adımla Bondita'dan uzaklaşıp bana yaklaşacaksın.
Tamamen yanlış.
Şimdi ne olacak peki? Cezalandırılacak mıyım yoksa?
Cezalandırılmayacaksın. Bu daha ilk günü. İlk günde üç yanlışa kadar izin verebiliyorum. İlk yanlışını yaptın. Şimdi bir daha yaz. Yine yanlış oldu. Şimdi ikinci yanlışını yaptın. Bir daha yaz. Bu sefer düzgün yaz.
Hiç anlamıyorum ki. Kocam ya da annem bana bir şey öğrettiğinde hemen anlıyorum. Ama bu öğretmenden gerçekten çok korkuyorum. Kocam nerede peki? Neredesin Anirudh?
Mini, seni biraz Som'la bırakacağım, tamam mı? Bir ihtiyacın olursa hemen ondan isteyebilirsin. Zaten benim de işim çok uzun sürmez çünkü bugün ilk ders biliyorsun. O yüzden hızlı bir şekilde gidip geleceğim.
Evet. Bondita'nın yanında olmalısın. Onunla olmalı. Ben de çok istiyorum. Bondita'nın yanında olursan cesaret bulup derslerine daha çok dikkat verebilir. Umarım Bondita bütün beklentilerini hakkıyla yerine getirir ve çok başarılı olur.
Sana söyledim. En fazla üç yanlışa izin veriyorum. Üç yanlıştan sonra bastonumu yersin, tamam mı? Dayak olmadan asla ders öğrenilmez. Ne oldu? Acıyor mu?
Evet, hem de çok.
Bu baston sana her şeyi öğretecek. Onun sayesinde birçok kişi dersini aldı. Yaz şimdi. A. Yaz dedim. A. A. Beni bilerek görmezden geliyorsun. Ne sanıyorsun ha? Emirlerime itaat etmeyeceğini mi? Öğretmeninin sözünü dinlemeyecek misin yoksa? Olsun. Ben sana ders vermesini bilirim zaten. Bastonla.
Mi, Mini. Dur bakayım.
Lütfen acı çekiyorum diye burada kalma. Bana söz verdin. Bondita'nın yanına git. Sana ihtiyacı var. Son burada zaten. Bana o bakar.
Ne kadar da naziksin benim güzel minim. Tıpkı Bondita'nın dediği gibi adeta bir meleksin. Hemen döneceğim.
Yaz.
Okumak istemiyorum. Okumak istemiyorum.
Bana su getirir misin?
Tamam, getireyim.
Alo?
Şükürler olsun telefonu açabildiniz. Size anlatacaklarım var.
Vay canına Sodamini. Çok iyi bir iş çıkardın. Gerçekten de harikasın. Aslında çok zeki biriymişsin. Hatta itiraf edeyim. Beklediğimden de iyi çıktın. Harikasın.
Kocam gelmeden çıkmayacağım. Anirudh geldiği zaman o öğretmenin kötü biri olduğunu söyleyeceğim. Bana bastonla vurdu. Benim canımı acıttı.
Bondita'nın sesi bu.
Bastonun benim canımı yaktığını ona söyleyeceğim. Acıdan titreyen küçük parmaklarımın halini göstereceğim.
Öğrencin daha ilk gününde bir şey öğrenmeden kaçıverdi.
Bondita. Bondita.
Her şey tıpkı Sodamini'nin planladığı gibi ilerliyor Bay Binoy. Sözünü tuttuğu için Sodamini'ye teşekkürlerimi iletin lütfen. Mahsur yoksa bir şey sorabilir miyim? Sodamini ile siz bu işi beraber halledebilirdiniz aslında. Peki bu iş için neden beni seçti?
Biz öyle önemsiz işlerle uğraşmaya tenezzül etmiyoruz. Ama madem öğrenmekte bu kadar ısrarcısın, toprak sahipliğinin eğitimini al derim. O zaman her şeyi anlarsın. İyi bir iş çıkardın. Paranı da aldın. İleride de böyle çalışmaya devam et. Eğer ileride yine ders verme imkanın olursa aynen böyle olsun. Artık okumak ona bir korku duygusu aşıladı. Okumaktan öyle nefret etsin ki biri onu okumaya ne kadar zorlarsa zorlasın, o her seferinde inatla reddetsin.
Bondita. Bondita? Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Neredeydin sen? Sana bir sürü şey söyleyeceğim.
Söyle.
Okumak istemiyorum.
Neden?
Ben okumayı sevmiyorum anirudh. O öğretmen çok kötü biri. Şeytan gibi biri.
Ne oldu Bondita?
Baksana, bana bastonla vurdu. Çok acıyor. O kadar çok acıyor ki anirudh.
O öğretmen sana ne cüretle el kaldırır. Onunla konuşacağım Bondita. O ses de ne? Bayım, sizi, sizi kim bağladı böyle? Bunu kim yaptı? O kitapları kim yırttı? Bunları kim yaptı? Sizi kim bağladı böyle?
Hepsini Bondita mı yaptı yani? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Küçücük bir çocuk böyle bir şeyi nasıl yapsın? Yapmayın lütfen. Size kim inanır ki?
Evet, öyle şey hem nasıl olur ki?
Ben bile inanmıyorum Triloçan. Önce öğretmen ne diyecek onu dinleyelim. Neler oldu bayım?
Onu niye dinleyelim baba? Bondita bana kendi söyledi. Öğretmen ona bastonla vurmuş.
Hayır, hepsi yalan. Külliyen yalan. İnsanlar Roy Choudhary'lerin gözünün içine bile bakamazken gelinlerine nasıl el kaldırırsın? Bu nasıl olur?
Söylediklerinizin hakikat olduğuna nasıl inanacağım bayım?
Size niye yalan söyleyeyim? Buraya ona özel ders vermeye geldim. Ama Bondita, Bondita çok yaramaz bir kız çıktı. İnanın bana. Bondita ellerimle ayaklarımı bağladı.
Öğretmen Anirudh'a yalan söylüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.